<laughs> Arkadaşlar selamun aleyküm, hayırlı işler. Bol bereketli kazançlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizlere sorarsanız bizler de iyiyiz çok şükür. Aa, gene bir yorum geldi. Arkadaşlar dünkü attığımız videoya yüzlerce yorum geldi. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederiz. Bugün daha ahıra iş girmedim ben. Dışarıda işlerim var, onları hallediyorum. Şimdi şöyle bir algı oluştu memlekette. Memlekette diyorum arkadaşlar, memleketimizde, piyasada başarısızlık olmuş gibi bir algı oluştu. Yani beklentiniz yüksekti, biliyorum, anlıyorum sizi. Yani böyle bir başarısızlık varmış gibi, hayvanlar çok az kilo gelmiş gibi, hayvanlar da kilo almamış, randımansız olmuş gibi bir hava oluştu. Şu gözlüğü çıkartayım, güneş bayağı gitti. Yo, varmış ya. Dursun, şöyle dursun ha. Ya da çıkartayım. <laughs> Arkadaşlar şimdi birincisi bu hayvanlar doğdukları gün itibariyle, bakın doğduğu gün itibariyle, yani doğum günüyle kesim günü arasında her gün, her Allah'ın günü beş yüz yetmiş bir gram üzerine et koymuş. Bu ne demek? Bunun T L karşılığı yüz yetmiş T L arkadaşlar. yüz yetmiş T L'ye bugün e, süt on üç lira desek on litresi yüz otuz lira, on beş, on, on iki, on üç litre süt karşılığı bu arkadaşlar. Bakın bunu bize inek veriyor ya. Kocaman dev gibi inek on üç litre süt veriyor. yüz yetmiş lira para veriyor bize bir inek. Biz ne diyoruz? Biz diyoruz ki hayvan doğduğu gün itibariyle diyoruz. Bakın bunu başarısızlık olarak lanse etmeyen arkadaşlar, lanse etmek isteyen arkadaşlar var aramızda. Yani bu çok ayıp, çok rencide edici, insanların şevkini kırıcı. Kimsenin şevkini kırmaya hakkınız yok arkadaşlar. Kimse kimsenin şevkini kırmasın. Biz burada her şeyi şeffaf bir şekilde anlatıyoruz. Göz, anlatmayı da boş verin, gösteriyoruz yani. Gözünüze görüyorsunuz yani. Biz bunu size gösteriyoruz. Biz bu işi çok iyi biliyoruz. Biz bu işi çok iyi yapıyoruz. Biz bu işin uzmanıyız. Biz bu işin kompedanıyız falan. Öyle bir kelime biz hayatımız boyunca kullanmadık. Kullanmayız da yani. Çünkü biz Allah'ın aciz bir kuluyuz. Bizim bildiğimiz bize yetmez arkadaşlar. Ki biz size akıl verelim.
Ama maalesef aramızda öyle insanlar var ki yani şöyle yapacaktın, böyle yapacaktın, öyle olmazdı, böyle olurdu. Ben Angus'u daha önce besledim arkadaşlar. Ben yurt dışından ithal Angus getirdim. Bizim ahıra Angus'u doldurdum. Ahırda bizim yüz tane Angus vardı. Hepsinin ırkı Angus. Limuzin, Hereford, işte kırma, melez hayvanlardı yani. Bizim hayvanların birebir aynılarıydı. Ama bunların içinde mesela yüz hayvanın altmış tanesi Aberdeen Angus'tu. Yani siyah Angus diyeyim ben size. Black Angus. Bunların altmışının randımanı aynı değildi arkadaşlar. Siz bunları göz ardı ediyorsunuz, görmüyorsunuz, bilmiyorsunuz çünkü. Yapmamışsınız ki. Yani yapmadığınız bir iş hakkında bir sürü yorum yapıyorsunuz. Yani biz şimdi Herkül'ün ırkını bilmiyoruz. Herkül'ü de gösteriyorum ben size. Herkül sıfır yem ile dört yüz kilo karkas ağırlığa ulaşabilen bir hayvan arkadaşlar. Bu hayvanlar da bunun yavrusu. Şimdi bunun en hızlı et alışını, randımanlı bir şekilde kilo alışını bilmemin benim tek bir yolu var arkadaşlar. Tek bir yolu var. O da hayvana sormak. Bunun cevabını biz X kişilerden alamayız yani. Bize bunun cevabını kişiler veremez arkadaşlar. Şahıslar veremez. Ben de veremem. Bunun cevabını ancak ve ancak hayvan verir. Biz şu anda bunu deniyoruz. Siz bunu anlamıyorsunuz, görmüyorsunuz. Maalesef görmüyorsunuz yani. Ben size gördüğümü söyleyeyim. Benim bu kestiğim hayvanların ayakları ince kaldı arkadaşlar. İnce kaldı yani. Hayvanların ayakları, hayvan sırtına eti alınca ayakları kibrit çöpü gibi kaldı arkadaşlar. Yani siz bunu görmüyorsunuz, bilmiyorsunuz. Bir sürü yorum yapıyorsunuz. Yani biz bilmiyoruz sanki bu hayvanı önce kaba yem yedireceğimizi, sonra besi yapacağımızı biz bilmiyoruz. Aramızda bazı herkes biliyor yani bunu. Anlatmak istediğim şu arkadaşlar, bakın o altmış tane Black Angus'tan onun hepsinin yaşları aynıydı. Oradan gelen hayvanları da ben size söyleyeyim. Oradan gelen hayvanlar ülkemize on altı aylıkken geliyor. O hayvanların yaş ortalaması on dört on altı ay arası. Yani biz o hayvanları on dört ile on altı ay arasında besiye alıyoruz arkadaşlar. Bakın besiye alıyoruz. O hayvanlar o aya kadar, o yaşa kadar merada otun içinde yayılmış, kaba yemle beslenmiş hayvanlar. Geleyim oraya. Bu hayvan içinde üç yüz altmış kilo gelen Aberdeen Angus da vardı. iki yüz kırk kilo gelen Aberdeen Angus da vardı. Bunların hepsinin ahıra giriş kilosu iki yüz yetmiş kilo arkadaşlar, canlı kilo.
Yani bu Angusların hepsi aynı diye bir şey yok. Hepsinin ırkı, hepsi Aberdeen Angus. Hepsinin kilo alışı aynı diye bir şey yok. Yok öyle bir dünya arkadaşlar, yok. Şu anda benim bulmam gereken ne? Benim bulmam gereken, bizim şöyle bir avantajımız var. Bizim hayvanların hepsi fabrika malı arkadaşlar. Fabrikadan çıkma yani. Bizim hayvanların hepsinin babası bir. Hepsi aynı fabrikanın malı. Biz bunun en randımanlı kilosunu, en randımanlı şeklini bulduğumuz takdirde biz bu işten çok para kazanacağız. Allah Allah'a çok şükürler olsun. Allah bin bereket versin. Şu anda bile çok kazanıyoruz. Şu anda da çok kazandık arkadaşlar. Yani siz hesap edemiyorsunuz, göremiyorsunuz. Gözleriniz kör olmuş sizin yani. Yani bizi anlamak istemeyen insanlardan için söylüyorum bunları arkadaşlar. Yani bu kadar bir insanın üstüne gidilmez yani. Bırakın biz de kendi işimizi yapalım. Veya biz bırakalım bu kanal işini, YouTube işini. Yani bilgi bizimle kalsın. Biz bilgiyi biz kullanıyoruz arkadaşlar. Biz kullanıyoruz. Biz bundan avantaj sağlıyoruz. Para kazanıyoruz. Yani siz bunları görmek istemiyorsunuz. Bakın ben o hayvandan e, günde yüz yetmiş lira para kazanmışım. E, yesin ya bak bu, bunun içinde ilk yedi ay yok arkadaşlar. yedi ay maliyeti bu hayvanın anne sütü, kaba yem. İlk yedi ayı saymayın. Zaten biz bu hayvanı on dört aylıkken kestik. Biz bu hayvana yedi ay yem girmişiz. Onu da yedi ayın ilk iki ayı iki üç kilo yem. Sonra yavaş yavaş yemi artırmışız. Yani bu maliyetler çok küçük maliyetler arkadaşlar. Çok küçük paralar yani. Bizim derdimiz ki bizim derdimiz para değil yani. Bizim parayla işimiz yok. Biz bu kanalda, biz burada hiçbir zaman parayı konuşmadık ki. Hep siz sordunuz, biz cevap verdik. Ama konuşturuyorsunuz, konuşuyoruz ya. Şimdi şu anda para konuşuyoruz arkadaşım ya. Yani ben bu işi yapsam da yapmasam da ben zaten para bana geliyor arkadaşlar. Benim şu anda ahırımda yer yok ya, yer yer. Yani hayvanı koyacak yer kalmamış ahırımda benim ya. Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz? Nerede yaşıyorsunuz? Hangi dünyada yaşıyorsunuz arkadaşım? Bunun tek maliyeti saman ya. Saman, saman. Bildiğimiz saman. Ot beğenmediğiniz, sizin beğenmediğiniz saman yani. Bu samana kafayı takmışsınız, illa yem. Bana akıl veriyorsunuz, yem yedir diyorsunuz. Ya kardeşim ben niye yem yedireyim ya? Ben zaten yem yediriyorum. Ben şu anda bizim bu hayvanlar, bestek hayvanlar yem yiyor. Oradan diyor ki arpayı kıs diyor. Ya hayvan arpa yemiyor ki kardeşim, arpayı kısayım ben ya. Bu hayvanlar arpa yemiyor arkadaşlar. Bu hayvanlar arpayı niye yemiyor? Bizim geçen sene kurbandan, kurbanda kurbanlık düvelerimiz vardı. Onları besiye almıştık. Onlara yem yedirmiştik. Elimizde yem vardı. Bir miktar yem vardı. O hayvanlara yem yedirdik. Yemle başladık. O hayvanlar o miktardaki yemi bitirdiler. Üzerine tekrar yem aldık. Ben yemi kamyonla alıyorum arkadaşlar. Tırla alıyorum ben yemi ya. Fabrikadan alıyorum ben yemi.
Ben öyle gidip de yemciden üç paket, beş paket, üç çuval, beş çuval yem almıyorum. Benim elimde yemim vardı. Bu danalara yem girdim. Elimde yem vardı. Yemi kullanayım diye yem girdim. Bu danalara da yemle başladığım için bu danaları yemle bitirmek zorunda kaldım. Yemle devam ettim. Şu an hala bu danalar yem yiyor. Yani arpa yemiyor bu hayvanlar. Oradan diyor ki arpayı az kıs, arpayı çok vermen lazım. Çok veriyor. Ya yok ki arkadaşım, arpa yemiyor ki bu hayvan. Yemiyor. Yem, saman yiyor. Başka bir şey yemiyor bu hayvan. Bana diyor ki işte konsantre yem al, işte o yem al, bu yem al, bu yem ayağa vurdurmaz. Ya kardeşim biz bilmiyoruz mu yem almayı ya? Yani ben bilmiyor muyum yem yedirmeyi? Yemi bilmiyor muyum ben yani? Sonuç olarak siz üç yüz üç yüz elli kilo karkas bekliyordunuz. Ben de üç yüz kilo karkas bekliyordum. Hayvan geldi iki yüz kırk kilo, iki yüz otuz kilo neyse. Ama bunlar bizim için, sizin için değil arkadaşlar. Bizim için, benim için, benim ahırımın geleceği için, benim elimdeki buzağların geleceği için bana çok güzel bir örnek oldu. Bu soruyu hayvana ben bilerek sordum arkadaşlar. Deniyorum yani. Şu anda ben diyorum ki sen ye kardeşim, ye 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 ye, yiyebildiğin kadar ye. Ben seni on dört aylıkken, on beş aylıkken keseceğim. Ben senin randımanına bakacağım. Eğer benim istediğimi verebilirsen ben bu sistemde devam edeceğim. Ama benim istediğimi sen bana veremezsen ben sistemi değiştirmek zorundayım. Biz şu anda bu soruyu hayvanlara sorduk. Hayvanlar bize cevabını verdiler. Biz de cevabımızı aldık. İzlememiz gereken yolu kendimize tayin ettik arkadaşlar. Olayın özü bu. Ama bakın şu var. Vadeyi uzatayım, süreyi uzatayım. Ben o hayvanları sıfır yem ile, yani Herkülü beslediğim rasyon ile, Herkülü beslediğim rasyon ile o hayvanları ben iki sene bakayım. O hayvanların her birisi en az üç yüz otuz kilo, üç yüz kırk kilo et verir arkadaşlar. Yani ben, ben, ben bundan bunu çıkardım. Ben bunu gördüm. Benim gözlerim gördü. Ben bunu, ben biz hiçbir zaman ikinci şahıslara, kişilere bir şey sormayız ki arkadaşlar. Ben bu soruyu hayvandan başka kimseye soracağım bir yer yok benim yani. Soracağım bir kurum, bir kuruluş, bir şahıs yok ki. Ben kime ne diyeyim? Ben gideyim de ya abi benim hayvanım işte şöyle oldu. on dört, on dört ayda iki yüz kırk kilo, iki yüz otuz kilo geldi. Niye geldi? Ben bunu kimseye soramam ki. Benim şimdi şöyle bir şey var. Başka bir hayvan olsa, mesela ırk değişik olsa, içinde limuzin olsa, şavrole olsa veya hayvanların babaları başka başka olsa tamam sorarız ama bizim orası sürdürülebilirlik işletme arkadaşlar. Bizim derdimiz sürdürülebilirlik bir işletme. Biz bir standart belirlememiz lazım yani. Bizim bu standardı yakalamamızın tek yolu bu.
Biz standardımızı yakalayacağız. O yolda devam edeceğiz. Bizim başka yapacak şansımız yok arkadaşlar. Ha bu, bu, bu rakamlar kötü mü? Bu rakamlar mükemmel rakamlar arkadaşlar. Yani biz bir sürü örneğini görüyoruz. Adamın danası gelmiş on beş aylık olmuş. Adam hala yem veriyor danaya. Yok ki, bir şey yok ki ortada. Yani bu rakamlar çok güzel rakamlar arkadaşlar. Çok mükemmel rakamlar. Bakın örneğe, bakın örneğe. Hayvan doğduğu gün yüz yetmiş T L bana para veriyor arkadaşlar. Doğduğu gün yüz yetmiş T L para veriyor. Bunun yedi ayı kaba yem ve anne sütüyle geçiyor. <laughs> Yani bu yedi ay tamamı yüz yetmiş lira bana kalıyor arkadaşlar. Bana geliyor yani. Oradan bir tane abim var. Çok sağ olsun, çok var olsun. Ya adam gibi adam, kral gibi kral. Adam demiş ki ya kardeşim demiş, neyin hesabını yapıyorsun sen demiş ya. Bir hayvandan demiş otuz beş bin lira parazansan demiş. yüz hayvan beslesen, yüz hayvan kessen demiş. üç buçuk milyon para yapar demiş ya. Sen neyin hesabını? Adam bakın arkadaşlar, bu hesaplar çok basit hesaplar ama bu hesapları siz yapamıyorsunuz. Maalesef yapamıyorsunuz ya. Yok. Yapamıyorsunuz arkadaşlar, bu hesapları yapamıyorsunuz, yapamıyorsunuz. Hala diyorsunuz ki merasız olmaz, o olmaz, bu olmaz. Yani merasız bu iş olmaz diyor. Oradan bir abimiz, bir arkadaşımız, bir kardeşimiz neyse ismini boş verin. Ya merasız niye olmasın abi? Merasız niye olmasın? Biz nasıl yapıyoruz merasız? Ben geçimimi nasıl sağlıyorum ya? Ben diyorum ki ahıra mal sığmıyor diyorum. <laughs> O diyor ki bu iş merasız olmaz diyor arkadaşlar ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Yani bunu söylemendeki amaç ben anlamadım. Bunu niye söylüyorsun? Bunu söylediğin zaman biz bu işi bırakacak mıyız? Biz bu işi bırakmamız için mi sen bunu söylüyorsun yani? Ben insanlara örnek oluyorum. Ben insanlara örnek olmuyorum ki. Ben kimseye burada, e, ha, hepimizin yüzü burada. Ben kimseye burada bu işi yapın demedim ki. Kimseye bakın, bir Allah'ın kuluna bu işi yapın, bu iş çok karlı, bu işten çok para kazanırsınız demedim, demem de. Çünkü bu suçtur arkadaşlar. Bunu biz söyleyemeyiz. Bizim burada yaptığımız tek şey görsellik yani. Biz size buradaki icraatları elimizden geldiğince göstermeye çalışıyoruz. Görenler, aklına yatanlar, kafasına yatanlar Bu işe başlıyor. Ben gene demiyorum onlara bu işi yapın, bu işe başlayın diye. Onların kafasına yatıyor. Beni arıyorlar. Diyorlar ki ya biz bu işi ben diyorum bakın beni, bana böyle bir soru geldiği zaman ben zaten diyorum ki bak ben bilmiyorum diyorum. Yani ben kimseye burada yatırım danışmanlığı yapmıyorum arkadaşlar. Ben burada kimseye bir ürün satmıyorum. Yani bizim burada derdimiz para pul değil arkadaşlar. Bizim Allah'a çok şükür bizim her şeyimiz var. Allah bize vermiş, kurban olduğum Allah. Yani biz çoğul konuşuyorum. Beni dikkat ederseniz, beni iyi dinlerseniz ben hiçbir zaman ben demem. Yani bizim yapımızda ben yok arkadaşlar. Tekil şahıslar yok yani. Bizim Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Bizim her şeyimiz var arkadaşlar. Biz istediğimiz her şeye ulaşabiliyoruz. Yani bizim bir eksiğimiz, gediğimiz yok arkadaşlar. Parayla işimiz yok. Oradan mesela benden melas isteyen oldu. Ne bileyim. Ya oluyor işte. Ben satmıyorum arkadaşlar. Bende hiçbir şey yok. Satılık hiçbir ürün yok bizde arkadaşlar. Dana isteyen oldu. Yok. Yok arkadaşım, biz satmıyoruz. Bizim satılık bir ürünümüz yok. Bizim derdimiz ülkemizin menfaati. Bizim başka hiçbir derdimiz yok arkadaşlar. Siz de derdimiz değilsiniz. Siz para kazanmışsınız, kazanmamışsınız. Bizim umurumuzda olmaz. Bizim tek derdimiz geleceğimiz, çocuklarımız, evlatlarımız. Yani bizim bu ülkemizde bu üretimi çoğaltmanın yolunu arıyoruz biz. Bunun araştırması içindeyiz. Bunu da sizin gözünüzün önünde yapıyoruz. Yani olayın, mev- mevzunun özü bu. Buradaki benim para kazanmam, zarar etmem önemli değil arkadaşlar. Sizin için de önemli değil, benim için de önemli değil. Biz zaten biz bu yola boş koy, baş koy. Ha oradan bir tane yorum geldi dün mesela. Çok ayıpladım arkadaşlar. Yani arkadaşımızı bilmiyorum, tanımıyorum, kim olduğunu da bilmiyorum ama oraya demiş ki ya demiş ne uğraşıyorsun demiş, paranı koy faize ye demiş ya. Allah'ıma bin şükür olsun arkadaşlar. Allah'ıma binlerce kez şükür olsun. Faizin bir kuruşu benim bu boğazımdan geçmedi. Allah'a şükürler olsun. Allah'ım yedirmesin. Allah bundan sonra da nasip etmesin yani. Varsa kaderimizde nasip etse Allah nasip etmesin arkadaşlar. Bizim faizden, ondan bundan bizim işimiz olmaz arkadaşlar. Biz bu vatanın evladıyız. Biz elhamdülillah Müslüman insanlarız. Yani çok bilmiyorum, çok garibime gitti. Hatta oradan bir takipçimiz demiş ki ya demiş nasıl konuşuyorsun demiş. İnsanları demiş harama yönlendiriyor. Ya biz yönlendirilecek bir insan değiliz zaten abi. Sağ ol, var ol. Sen de bizi savunmuşsun ama yani biz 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 yönlendirilecek bir insan değiliz arkadaşlar. Bizi kimse yönlendiremez yani. Biz kimsenin Nasıl, nasıl da ekmeğine aş, aş olmayız veya so, meze, sofrasına meze olmayız arkadaşlar. Biz kendimizi kimseye kullandırtmayız yani. Biz Allah'a şükürler olsun, biz bizim özümüz, sözümüz, yolumuz dik, düz. Ben yaşım kırk iki, Allah'ıma şükürler olsun, ben kimseye bugüne kadar boyun eğmedim arkadaşlar. Allah bugünden sonra da eğdirmeyi nasip etmesin. Yani biz kimseye kendimizi kullandırmayız arkadaşlar. Yani çok yorum geliyor. Yani bu kanalda arkadaşlar, şu kanala üç yüz elli tane falan video atmışım ben. Yani bunun üç yüz, üç yüz tanesi uzun videodur. üç yüz tane uzun video var. Yani düşünün, her birine günde bir tane yorum gelse ben günde üç yüz tane yoruma cevap yazıyorum arkadaşlar. Bunlara ben katlanıyorum yani. Katlanmak zorunda değilim. Ama biz elimizden geldiğince insanlara yardım etmek istiyoruz yani. Başka bizim bir amacımız yok. Orada dana randımanı düşük, randımanı da düşük her şey. Dana zaten yüzde elli üç et yapmış ya. yüzde elli üç randıman vermiş bu hayvan ya. yüzde elli üç randıman vermiş. Sen daha ne bekliyorsun bu hayvandan kardeşim? <laughs> Sen daha bu hayvandan ne bekliyorsun kardeşim? Onun içinde de bir tanesi hasta yani. Birinin ayağı vuruk, zayıflamış zaten. Hayvan belli. Kesimde de, kantarda da belli yani. Zayıflamış hayvan. Hayvanın kemikleri, ötekilerin kemikleri gözükmüyor. Ya mesela oradan çıkmış diyor. Hayvanlarda yağ yok diyor. Böbrek yağı olur. İzlesen videoyu görürsün. Hayvandaki böbrek yağını görürsün. Onu da gösterdim ben ama izlememişsin kardeşim. O videoyu izle. O videonun içinde hayvanın içinden çıkan şöyle şu kadar böbrek yağını görürsün arkadaşlar. Yani hayvanın içinden bu kadar böbrek yağı çıktı arkadaşlar. Bu kadar yağlanmış yani. Ha ben bunları kesmesem ne olurdu? Ben bunları kesmesem e, kırk gün sonra kesecektim zaten. Normalde Şubat'ın yirmisinde keseyim diyordum. O zaman daha yağlanmış olurdu. Daha yağlı bir et olurdu. Bunların karkasları da e, iki yüz kırk kilo gelen dana iki yüz doksan kilo gelir, iki yüz yetmiş kilo falan gelirdi. Çınar'da iki yüz altmış kilo gelirdi ama daha yağlı olurdu. Biz ona göre önlemimizi alamazdık. Şu anda kendimizi <coughs> geri çektik. Şu anda önlemimizi aldık. Bakın yemi de bitireceğim arkadaşlar. Yemi de bitireceğim. Yemsiz de yapacağım. Ya böyle bir şey yok ya. Böyle bir dünya yok. Bu kadar bir insanın üstüne gelinmez ya. Vallahi billahi ben bilmiyorum. İnsanları artık tanıyamıyorum arkadaşlar. Maalesef tanıyamıyorum yani. Sana zararım yok. Kendime zararım olabilir. Ama sana kesinlikle benim zararım yok. Benim kimseye zararım yok arkadaşlar. Kimseye karım da yok. Kimseye faydam da yok. Kimse benden fayda beklemez. Videonun başında dediğim gibi bizim kendimize hayrımız yok ki size hayrımız olsun arkadaşlar.
Yani benim zararımı beni ilgilendirir. Karım da beni ilgilendirir. Ama ben size bunu gözünüzle, göz, gözünüzle gösteriyorum. Siz hala aksini iddia ediyorsunuz. Bana bu cümleleri kullandırmak zorunda kalıyorsunuz. Bakın bu cümle çok önemli, çok kıymetli bir cümle. Benim ahırım şu anda mevcut hayvanı almıyor arkadaşlar. Almıyor, almıyor, almıyor. Yani bizim ahırımız şu anda bizim mevcuttaki hayvanımıza dar. Yani bunu anlamanız lazım arkadaşlar, anlamanız lazım. Yani bunu anlayabilmeniz lazım. Bunu anlamayan insanlar bu tarz yorumlar yapıyor yani, gayet normal. Onlara da hoş görüyoruz zaten. Bazılarınızın yorumlarını cevapsız bırakıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Bugün video çekmeyecektim. Vallahi bakın hala yorum geliyor arkadaşlar. Şu anda ben şu videoyu çekiyorum. Şuradan telefonun üstünden aşağıya böyle YouTube Stüdyo bildirim, YouTube Stüdyo bildirim. Hala yorum geliyor arkadaşlar. Ama Allah izin verirse, Allah ömür verirse size Rahmi Konkur besisini göstereceğim arkadaşlar. Yani biz bizim besimiz başka bir şey ya. Göreceğiz yani, Allah ömür verirse yemsiz hayvan nasıl yapılıyor? Yemsiz hayvan nasıl besleniyor? <laughs> Yemsiz bu iş nasıl yapılıyor göstereceğim arkadaşlar. Yem aşağı yem. Daha bir yem yorumları var. Bir yem yorumları var. Ya arkadaş yemi sen mi satıyorsun ya? Yemi sen mi satıyorsun kardeşim ya? Benim yemcim var. Ben altı yıldır aynı fabrikadan yem alıyorum. İsmin önemli değil. Hiçbir zaman ismini söylemem. Ben bu videoda, bu kanalda hiçbir zaman yem aldığım fabrikanın, firmanın ismini söylemedim arkadaşlar. Ha özelden soran olmuştur. Özelden soranlara vermişimdir, yazmışımdır. Ama adam sanki yem fabrikası kendininmiş gibi bana yem öneriyor ya. Neyse arkadaşlar, valla lafı biraz çoğalttık herhalde gene. Valla yirmi dört dakika olmuş ya. yirmi dört dakikadır konuşuyorum ben ya. Yani o değerli yorumları yapan arkadaşlarımız var. Onlardan Allah binlerce kez razı olsun. Onlar bizi anlayan, bizi seven insanlar. Sizden Allah binlerce kez razı olsun arkadaşlar. O yani olumsuz yorum yapanlardan da Allah razı olsun. Olumsuz yorum yapanlar da herkesten de Allah razı olsun. Ama biz üzüldük yani. Ben üzüldüm arkadaşlar. Yani ortada başarısız bir şey varmış gibi. Yani bugüne kadar kanalda hiç yorum yapmayan insanlar geldi videonun altına yorum attı arkadaşlar ya. Hiç tanımadığım insanlar, adamları tanımıyorum bile. Kim, ne, nerede? <laughs> Demek ki bunlar bizim işte gizli takipçilerimiz arkadaşlar. Gizli gizli bizi izleyen insanlar. Bugünü bekliyorlarmış. Yani bugünü bekliyorlarmış. O hayvanlar zayıf gelsin. Hani ama öyle bir şey de yok. Zayıf da gelmedi. Hayvanlar gayet güzel kilo geldi. O da yok ama demek ki beklentisinin altında kalmış. Arkadaşlar. Beklentinin altında kalmış. Hemen oradan ya hiç tanımıyorum arkadaşım ya. İsmini bile ilk defa görüyorum onu arkadaşlar. İsmini bile adamın ilk defa görüyorum. Adam bana diyor ki yanlışların var diyor. Yanlış yapıyorsun diyor. Ya arkadaş ben seni tanımıyorum. Sen beni tanımıyorsun ya. Sen bana nasıl böyle bir yorum yapabiliyorsun? Sen bu işin profesörü müsün? Uzmanı mısın? Nesin yani? Ben tanımıyorum ki seni. Ben sana ne cevap vereyim yani? Sen yanlış yapıyorsun diyor. Ya tamam ben yanlış yapıyor olabilirim kardeşim. Ben yanlış yapıyorum. Yanlış benim yanlışım. Senin değil ki. Sen yanlış yapma. Sen doğrusunu yap kardeşim. Sen en doğrusunu yap. Oy, oy. Vallahi arkadaşlar hakkınızı helal edin. Bugün normalde video çekmeyecektim de dayanamadım ya artık yani dayanamadım. Dedim şurada arabada oturayım. İki muhabbet edelim, sohbet edelim dedim. Öyle açtım videoyu. İki kelam ettik arkadaşlar, sizlerle muhabbet ettik. Güzel olacak inşallah arkadaşlar. Hepsi, her şey su akar yatağını bulur der atalarımız. Su akacak, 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 yolunu bulacak. Biz de hepimiz bunu görmüş olacağız inşallah. Ama şu anda programın ne derseniz sorarsanız bana, benim şu andaki programım ben size söyleyeyim. Bizim alttan gelen danalar, çocukların danaları da dahil, şu an çocukların danasını <coughs> yemini azalttım arkadaşlar. dört kilo yem veriyordum. Şu an iki kiloya düşürdüm. Ee, muhteşem yediliden kalan üç taneyi de yemini biraz kıstım. Şu anda on ikinci aya kadar e, annelerin zaten yedi ay yemeyecekler. yedi aydan sonra işte besiye çıkardıktan sonra biz bunlara beş ay P T K, A T K, yonca, yulaf azar azar arkadaşlar, çok değil. Kaba yem ağırlıklı azar azar P T K, A T K vereceğiz. Ee, on iki ay, on üç ay, on üçüncü ayına kadar bu şekilde bakacağız. on üçüncü ayından sonra da arpa besisi arkadaşlar. Rahmi Konkur besisi geliyor. Rahmi Konkur besisiyle bu danaları bomba yapacağız. Bomba bomba. Allah'ın izniyle bunlar var ya ateş edecek arkadaşlar. Ateş ateş. Dişiye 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 diye ateş edecekler. Biz de hepimiz inşallah göreceğiz bu günleri. Allah ömür verirse, Allah izin verirse, Allah sağlık sıhhat verirse inşallah bu günleri yaşayacağız.
Yani yem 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 yem. Vallahi gına geldi arkadaşlar ya. Yemden gına geldi bana ya. Ne kadar yemci varmış bu ülkede ya. Ne kadar yem satan insan varmış bu ülkede ya. Rasyonun yanlış, yemin yanlış, oyun yanlış, buyun yanlış. Hayvanların ayakları patladı. Yok o yok. Ne kadar yemci varmış ya. Ne kadar yem seven insan varmış bu ülkede ya. Yem nedir arkadaşım? Yem de arpa, buğday, P T K, A T K, o bu işte. Başka ne var içinde? Vitamin tozu, mermer tozu, kalsiyum, o bu. O laboratuvarda yapılıyor, bu ahırda yapılıyor. Ama arpa besisini hepiniz göreceksiniz arkadaşlar. Arpa besisi geliyor. Arpa besisi gümbür gümbür geliyor. Allah izin verirse, Allah ömür verirse bunu yaşayıp göreceğiz. Arkadaşlar yirmi sekiz buçuk dakika olmuş. Yok yirmi sekiz, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, <laughs> altmış, yirmi dokuz dakikayı olduk arkadaşlar. Traktör geldi. Ben gidiyorum. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kafanıza bir şey takmayın arkadaşlar. Kafanıza hiçbir şey takmayın. Hiçbir sorun yok. Hiçbir sıkıntı yok. Allah'ın izniyle her şey tıkır tıkır yolunda ilerliyor. Günlük bize her buzağa yüz yetmiş bir lira para veriyor. Allah bin bereket versin arkadaşlar. <laughs> Hadi hoşça kalın.